Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım. Hemen bakın, yazmamın markası Cenk. Şöyle göstereyim. Gerçekten renkleri çok tatlı, krem renk bir yazma. Şöyle numaralarımı göstermek istiyorum. İp numaralarımı bu şekilde kombin yaptım. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen arkadaşlar, gerçekten yazmamın rengi çok güzel. Beğenerekten seçmiştim. Ben şuradan bir tane zürafamı yapıyorum. Zürafamı yaptım ve iç kısma bir tane düğüm attım. Ve buraya şu kısma geldim. Bir tane iç kısmına pırpır yapıyorum. Dip kısmına indiriyorum ipimi. Ve buraya bir tane daha zürafa yapıyorum. İç kısmına bir tane daha düğüm atıyorum. Buraya dibine indim. Tekrardan buraya geldim ve bu kısma bir tane daha düğüm atıyorum. Hemen dibinden indirdim. Buradan zürafa yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 tekrardan bu kısma İç kısmına düğüm attım ve buraya pırpır yapacağım. Buraya 1, 2, 3 ve 4 arkadaşlar. Hemen dip kısmından ipimi 1, 2 ve 3 aldım ve yanına tekrardan ara yolu yapacağım. Ara yolumuzda pırpırımı yapıyorum buraya. Hemen dibine indiriyorum. Tekrardan bir tane daha pırpır. Zürafa iç kısmına pırpır yapıyoruz. Bu şekilde ara yolumu da tamamlayacağım arkadaşlar. Arasının ne kadar olacağına karar vermedim. Hemen onu karar verip ve yeşil kısmını tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arasını ayarladım. Bakın bu şekilde. Ben 6 tane olacak şekilde ayarladım. Şöyle ara kısmını. Hemen modelimi başlamak istiyorum. Buraya geldim. Mavi ipimle başlıyorum ilk önce. Buradan bir tane düğüm atıyorum. Pırpırımın iç kısmına. Düğümümü attım. Bir dakika. Buraya ikinci pırpırıma bir tane bu şekilde yuva yapıyorum. Bu arkadaki ipimi gizlemek istiyorum. Her zamanki teknikle hemen altından aldım. Alt zemine bıraktım. Bakın bu şekilde. Buraya geldim. Bir tane büyük pırpır yapıyorum. Bir tane büyük pırpırımı yaptım. Ve buraya 3 tane küçük pırpır yapacağım arkadaşlar. 1, 2. Hemen bunu kesmek istiyorum. Ve buradan da 3. Tekrar şu kısmı başa ipimi aldım arkadaşlar. Buraya da bir tane daha pırpır yapıyorum. Aynı bunun boyutunda bu şekilde dibinden batıyorum. 1 ve 2. Tekrar başa alıyorum. Ve buraya aynı pırpırdan bir tane daha yapıyorum. Tekrardan bu kısma ve bir tane daha bu boyutta pırpır yapıyorum. Hemen buraya dip kısmına, şu kısma ipimi indiriyorum. Bakın bu şekilde ipimi indirdim. Bir tık daha bu şekilde buraya, şuraya bir tane daha yuva yapıyorum. Ve ipimi iç kısmına alıyorum. Bir tane büyük pırpır yapıyorum. Buraya 3 tane daha pırpır yapacağım ama küçük. 1 2 3. Bakın şu şekilde. Buradaki şu küçük pırpırımın iç kısmına düğümümü atıyorum. Buraya düğümümü attıktan sonra tekrardan bunun boyutunda bir tane daha büyük pırpır yapacağım.
Hemen dip kısmından küçük pırpırlarımızı 1 ve 2. Tekrar başa alıyorum. Buraya geldim. Bir tane daha pırpır yaptım ve bunun iç kısmına büyük pırpır yapacağım. Bu şekilde, bu boyutta arkadaşlar. Tekrar bakın, şu direkt yeşil kısmına ipimi indiriyorum. İndirirken de bir tık ne bol bırakıyorum ne de fazla dar. Bakın şu şekilde ipimi bıraktım ve hemen şu kısma bir tane düğüm attım. Buraya geldim. İç kısmına bir tane daha aynı pırpırımı yapıyorum. Büyük pırpırımı. Buraya 3 tane küçük pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Tekrardan şu kısma buraya geldim. Bir tane daha aynı boyda pırpırımı yapıyorum. Buraya geldim. 1 ve 2. Tekrardan bu kısma bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen buraya son bir tane kaldı arkadaşlar. Buraya da aynı boyutta pırpırımı yapıyorum. 3 tane yapmış oldum arkadaşlar. Üçünü de detaylı bir şekilde anlattım.
Şöyle ipimi indirdim. Bakın bu şekilde. Hemen buradan da kestim arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde, çok tatlı bir model oldu. Ben bu modelleri seviyorum gerçekten. Hemen arkadaşlar diğer renklerini yapayım. Fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım. Bakın bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Rengi burada tam belli oluyor. Gerçekten mavi ve pembenin uyumunu seviyorum arkadaşlar. Şöyle tatlı bir model oldu. Arkadaşlar bu modelin fiyat kısmına gelirsek minimum fiyatı 550 TL'den başlar. 500-550. Yani işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Beni buraya kadar izlediyseniz videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmak amaçlı yaparsanız da ayrıca teşekkür ederim. Bugünkü videom bu kadar da arkadaşlar. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da Eslem Nur Oyaları profil resmimle buradaki profil resmim ikisi de aynıdır. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.